Bu evi ve yeni ailemi arkadaşlar terk etmeye karar verdim. Yağmur ve Abbas'ı yaptıkları yüzünden arkadaşlar ailemi terk ediyor. Lütfen Darkcurse sayesi video beğenip kanalımıza bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Tümünü inşallah bildirimini. Lütfen arkadaşlar bunları yapın. <laughs> Çok üzülüyorum. Onlar beni sevmiyordu. Beni dışlıyordu arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz çantama birkaç tane şey aldım. Kovulmadan önce tabii ki de arkadaşlar. Evden de kovuldum yani. Her neyse çantama aldıklarım şeyler arkadaşlar. Burada atarim var. Silahlarımı aldım. Araba anahtarım var. Cüzdanımı aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şanslı için birkaç tane burada mama aldım yani. Babacık babacık. <laughs> Merak etme yani canım kızım. Şanslı. Her neyse bilgisayarımı aldım arkadaşlar. Ve artık bu evi terk ediyorum. Sizler arkadaşlar böyle demiştiniz yorumlarda. Herkes terk et. Kimseye muhtaç değilsin demişler. Teşekkür ederim Darkcurse sayesi. Hepiniz önüme kalp bıraktım arkadaşlar. Yemin ederim sizi çok seviyorum. Her neyse. Demek siz beni kovarsanız evden ha. Ben bir daha geri dönmeyeceğim. Siz bana muhtaç olacaksınız için.
Hadi Engincan, görüşürüz, yolun açık olsun. Bahtın açık olsun, bay bay.
Aha, göreceksin sen, göreceksin. Sen bana ne kadar çok yalvaracaksın, ben o zaman göreceğim. Her neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçen şeydi arkadaşlar günde burada yani çocuğumuzun mezarını falan gelmiş tanrı falan, ay, sahte adam gelmişti arkadaşlar. Bir şeyler olmuştu, bir olaylar dönmüştü yani. Çocuğumuz tekrardan hayata geri dönmeyi başarmıştı ama o günden sonra arkadaşlar evdeki her bireyde bir değişiklikler oldu yani. Bir şeyler sezdim yani. Her neyse artık arkadaşlar artık bu evde kalmaya karar verdim. Şöyle girelim kapıyı arkadaşlar, anahtarları almam lazım. Nerede anahtarlar? Ha, şunun anahtarlarını alıp kilitleyelim arkadaşlar. Şöyle eve girmek de mümkün olmasın. Her neyse yukarı kata çıkacağım arkadaşlar. Babacık babacık. Tamam ya, tamam şanslı, Allah Allah. Kafamı sen de vallahi şey yaptın, örttün vallahi billahi. Gel bakalım böyle seni ben şöyle alayım. Şöyle arkadaşlar şanslı için burada görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yer var. Burada dur. Çantayı bir koyayım arkadaşlar. Tamamdır. Bunları nereye koyabilirim arkadaşlar? Nereye koyabilirim? Burada var yani. Tamam. Şu saati şuradan almam lazım arkadaşlar. Tamamdır, buradan saati aldım. Şöyle şunu şuraya koyacağım. Ondan sonra buraya bir yere laptopu koymam lazım arkadaşlar. Laptopu şöyle koydum. Tamamdır. Başka yerleşecek bir şeyim var mı? Yok gibi gözüküyor. Evin içinde fırın yok arkadaşlar. Mutfak yok. O yüzden dışarıdan yemek veren zorunda kalacağız yani. Her neyse. Bunları şöyle alalım arkadaşlar. Bunları da şöyle şuraya taşımam lazım. Tamamdır. Şöyle şuraya koyalım bunu. Bunu da buraya koyalım. Ve saati de buraya koyalım. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl olsa ben bu odada kalırım ya. Öbür odada eşya odası falan gibi düşünülebilir. Her neyse. Birazcık gidip arkadaşlar uyuyacağım. <laughs> Aa, bir saniye kapı çaldı. Yumurum arkadaşlar, bir saniye. Çantam neredeydi? Çantam nerede? Ha, çantam sırtımda arkadaşlar. Ne diyorum ben ya? Şöyle silahımı alayım arkadaşlar. Buradan şey alayım, tamam. Şunu da almam lazım. Tamam, bunları da aldım şöyle. Bunu nereye koyabilirim arkadaşlar? Bunu da şöyle koyayım, tamam. Şunun önüne koymam lazım. Hadi koysam şöyle koyamıyorum. Ah, koydum, tamamdır. Geliyorum. Geldim, tamam ya.
Kardeşim kapıyı aç kapıyı, ben geldim.
Allah'ım yarabbim. Abbas sen mi geldin?
Evet kardeşim, açsana kapıyı.
Kardeşim açamam kapıyı, kusura bakma.
Neden oğlum? Kardeşim evden ayrıldığını duydum. Yoksa ben de küstüm mü? Neden böyle konuşuyorsun?
Kardeşim biz seni bekle. Yani bu olayı kapatalı uzun süre olmuş değil mi?
Evet kardeşim, tamam olmuş olabilir ama ben seni çok özledim. Ben seni arkadaşım gibi görüyorum. Sen benim yakın arkadaşımsın.
Ben seni yakın arkadaşım olarak görmüyorum Abbas. Sen Yağmur'la birlikte bana o olaylardan sonra gerçekten ben seninle birlikte aramı kapattım kardeşim. Sen ne soğudum ben biliyor musun?
Neden oğlum ya?
Kardeşim yapmayacaktın öyle şeyler. Bana karşı yamuk yaptın. Tamam belki aşık olmuş olabilirsin ama onu tavlamak için ona yardım etmeyecektin. Yani bana da doğru sırnaşmayacaktın. Kötü kötü hareketler yapmayacaktın.
Ya oğlum ya lütfen affet.
Hayır kardeşim, affetmeyeceğim. Yürü gitme. Seninle birlikte konuşmayacağım daha.
Of kardeşim alacağın olsun.
Hadi Abbas görüşürüz ya. Yürü git. Manyak mısın nesin yani? Her neyse arkadaşlar. Oturayım bari yemek falan mı yedim diyeceğim de. <laughs> Uykum var gerçekten de.
Aç şu kapıyı ya aç.
Hayır Abbas açmayacağım. Yürü git diyorum sana bak. Vallahi billahi bak gelirim arkandan kovarım seni.
Ben gidiyorum o zaman.
Yürü git Abbas ya hadi. Yürü git. Manyak mı nedir arkadaşlar? Her türlü kişi gelip de beni buluyor yani. Her neyse gidip arkadaşlar birazcık şimdi uyuyacağım. <laughs> Yatağımda arkadaşlar mükemmel gözüküyor. Şöyle şuraya yatayım arkadaşlar. Ah, her tarafımda çok ağrıyor. Mükemmel bu uykuyu çekmeye artık çok hazırım arkadaşlar. <laughs>
Engincan kapıyı açar mısın? Ben geldim.
Allah'ım yarabbim ne oluyor ya? Allah Allah ne oluyor? Kafamda başım ağrıyor arkadaşlar. Yani birisi bana seslendi de. Her neyse birisi bana bir seslendi gerçekten ya. Yok ya, bana niye seslensin arkadaşlar birisi? Benim arkadaşlar hiçbir severim kalmadı ki. Ailem beni terk etti arkadaşlar. Gerçi ben onları terk ettim. Onlar beni dışladı arkadaşlar. Evden kovmaya falan çalıştılar. Ben de direkt gittim yani. Tamam, kim geldi bakalım arkadaşlar. Şöyle camdan mı bakalım? Yok gibi gözüküyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir balkona çıkmam lazım. Kim geldi?
Engincan ben geldim, görmüyor musun beni?
Aa, senin sen mi geldin? Bekle geliyorum ya. Allah'ım yarabbim senin neden geldi acaba arkadaşlar? Kesin var ya pişman oldum falan belirtecek bana. Kesin öyle bir şey olacak arkadaşlar. Senin ne oldu?
Engincan 2 dakika konuşabilir miyiz? Bu arada bu ev senin mi?
Evet benim senin ne oldu? Bir sorun mu var?
Hayır Engincan, henüz bir sorun yok da sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle bakalım ağzındaki baklayı çıkar.
Sen bana bir şeyler söylemek istemiyor musun?
Hayır, ben sana hiçbir şey söylemek istemiyorum. Biliyorsun ki senin olayları yani 2-3 saat önce seninle birlikte kapatmıştık değil mi?
Engincan lütfen ya eve geri dönmelisin.
Neden eve geri dönmemişim? Beni evden kovdun.
Engincan yani birazcık <laughs> dargındım sana.
Neden dargındın ya? Ben sana ne yaptım senin?
Engincan her neyse lütfen eve geri dönmeni istiyorum senden. Benim ricamı kırma olur mu? Hadi ben eve gidiyorum.
Vallahi hiç kusura bakma senin. Ben artık eve geri dönmeyeceğim demiştim sana değil mi?
Engincan <laughs> lütfen ayaklarına kapanırım.
Ayaklarıma kapan, ister kapımın önünde yat. Kusura bakma senin. Görüşürüz, kendine iyi bak. Allah'ım yarabbim ya. Hem kov evden hem de geri çağır tekrardan. Manyak mı nedir bu arkadaşlar? Oyuncak mıyım ben ya? Olamaz arkadaşlar. Kimse bana değer vermiyor. Ben ne yapsam, yeni bir aile arayışına falan mı çıksam diye düşünüyorum ya vallahi billahi. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani yağmurdan sonra belki senin iyidir dedim ama senin de arkadaşlar bana değer göstermedi. Tamam belki aldatmadı ama arkadaşlar. Belki beni sevdi ama bana karşı değer göstermedi. Çocukları da öyleydi ya. Yemin ederim çocukları da öyleydi. Her neyse şurada ışıkları açalım bari arkadaşlar ya. Ay evde de korkuyorum gece gece. Tekrardan uyku şeyi bozulacak yani arkadaşlar. Gecenin köründe beni uyandırdı. Bakalım saat de 8 arkadaşlar. Her neyse uyumaya devam etsem acaba arkadaşlar. Lan gene kapı çaldı bak ya. Gene kapı çaldı. Ne oluyor ya? Kim çalıp duruyor bu kapımı? Var ya kesin Abbas şey geldi. Senin geldi ya da Yağmur geldi. Kim geldi? Kapıyı aç, kapıyı aç, kalk kalk kalk. Allah'ım yarabbim ya, şansı bağırıp durma ortadan. Kim geldi?
Babacığım biz geldik.
Evet babacığım biz geldik. Ne yapıyorsun burada?
Babacığım geri döneceksin değil mi? Biz seni evimizde gerçekten çok özledik.
Hayır çocuklar, geri dönmeyeceğim. Hiç kusura bakmayın tamam mı? Annenizle birlikte biz olayını kapattık. Siz bir evden kovmamışsınız ha? Ne olmuştu?
Babacığım birazcık şaka yapmıştık aslında sana.
Evet babacığım şaka yapmıştık.
Böyle şaka mı olur lan hiç ha? Böyle bir şaka olur mu? Manyak mısınız siz ya Allah Allah?
E Babacım.
Hiç babacım babacım ayağı çekip durma, tamam mı çocuklar? Siz beni daha önce kovmuştunuz. Tekrar kovdunuz bu evden. Ben artık yani sizin yanınıza falan gelmek istemiyorum yani. Her neyse, rahatsız etmeyin beni.
Neden babacım ya? Bize bir son şans daha ver.
Hayır çocuklar, veremem.
Tamam babacım. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Enge, Enge.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, dışarıdan da öbür taraftan çocuk ağlama sesi falan gidiyor. Allah'ım yarabbim, of arkadaşlar, of ya. Başında uyuyakalmışım arkadaşlar vallahi MyFlix izlerken. Her neyse ya. <laughs> Tekrar uyandım arkadaşlar. Mükemmel oldu vallahi billahi. Şöyle bir etrafa bakalım. Beni çağıran birileri var mı? Bana değer gösterin. Allah'ım yarabbim, yok arkadaşlar ya. Ne oluyor? Çocuklar, senin buralarda mısınız? Yok artık arkadaşlar, buralarda değiller. Ay arkadaşlar, buraya hiç yaklaşmak istemiyorum ya. Bu mezar lanetli gibi bir şey gözüküyor. Her neyse, ben şimdi arkadaşlar evine tekrardan gideyim vallahi billahi ya. Şunları bir ziyaret edeyim. Bir saniye. Satılık 500.000 TL, irtibat telefon 500 yıldız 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 7 yıldız 2. Bir saniye, ne oluyor burada? Selin, bu ilanı kim koydu? Siz mi koydunuz? Allah'ım yarabbim, Selin burada mısın? Burada değiller arkadaşlar bunlar. Nereye gitti? Ailem arkadaşlar yoksa bir evden yani terk mi etti onları da? Beni mi terk etti yoksa? Allah'ım yarabbim, öyle bir şey olmamıştır bunun arkadaşlar. Olmamıştır diyorum. Banyoda mısınız? Burada mısınız? Saklamıyorsunuz bak, değil mi? Saklanıyorsunuz. Kesin saklanıyorsunuz benden. Evet, kesin saklanıyorsunuz. Bakalım bir arkadaşlar şöyle şuraya. Burada değiller arkadaşlar. Nereye gitti bunlar? Çatıya mı çıktınız yoksa? Çatıda da yok arkadaşlar ya. Nerede bunlar ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Bir saniye ya. Ailem arkadaşlar daha demin dün söylediklerini gerçekten arkadaşlar doğru söylüyorlarmış gerçekten de. Evi terk edeceklerinden bahsetmişlerdi. Ben ama şahsen inanmamıştım. Ama gerçekten yaptılar arkadaşlar. Bir saniye ya. Olamaz arkadaşlar. Olamaz Darko sayesi. Ben onlarsız ne yapacağım şimdi? Of senin. <laughs> Of çocuklarım ya. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Of ya. Ne güzel ben tekrardan sabah gelecektim. Sinirim geçmişti arkadaşlar. Demek bana karşı böyle bir şey yapmaya çalıştınız ama. Her neyse. Kesin var ya bunun altında bir şaka falan var ama ben bunu çözeceğim, merak etmeyin. Allah'ım yarabbim. <laughs> Telefonum çalıyor. Alo, kiminle görüşüyorum?
Engincan, seninle birlikte son kez görüşmek isterim.
Bir saniye senin. Sakın telefonu kapatma.
Kapatmıyorum Engincan, merak etme. Senin de belki bana söylemek istediğin bir şeyler vardır.
Selin, nereye gidiyorsunuz? Bu evdeki ilan nere böyle? Ben bu ilanı hemen kaldırırım.
Hayır Engincan, öyle bir şey yapma.
Yapacağım ben böyle bir şey, merak etme. Allah'ım yarabbim, manyak mısınız siz be? Şuraya koyarım arkadaşlar bunu. Satılık diyor ya. Manyak mısınız siz ya? Gelseniz eve.
Engincan, artık son kez görüşürüz bu telefonla seninle birlikte. Artık biz öyle geri dönmeyeceğiz. Kendine yeni bir hayal kur ve tekrardan hayatına devam et Engincan. Anladın mı beni?
Hayır, kapatma telefonu lütfen.
Görüşürüz Engincan.
Hayır, kapatma diyorum, kapatma. Allah'ım yarabbim ya. Olamaz Darko sayısı. Telefonu kapattı. Ev arkadaşlar burada kaldı. Yağmur yok, Abbas yok ortada. Hiç kimse yok arkadaşlar ya. Ne oluyor? Garip garip olaylar döndü gerçekten de ya. Yemin ederim garip garip olaylar döndü. Kesin bir şeylerle bağlantılı bir şeyler arkadaşlar ama çözmem lazım bunları. Peki bu evi niye satsınlar ki yani? Nereye gidebilirler ki? Selin bana hayatından hiç bahsetmemişti. Eski kocasından ya da arkadaşlar diğer aile hayatından falan bahsetmemişti. Acaba nereye gidebilirler? Nereye gidebilirler Darko sayısı? Of arkadaşlar, of ya. Ben şimdi ne yapacağım? Of, ailemi istiyorum ben ya. Ailemi istiyorum arkadaşlar. <laughs> Ailemi istiyorum. Ailemi istiyorum.
Of. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Babacık babacık yukarıya gel. Allah'ım yarabbim, sus sen de ya şanslı, sus ya. Ben ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi?